Hocam bence hepsi birinci. Onları kocaman alkışlayalım o zaman. Gündüz var. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bu şekilde. Amacım kafanızı karıştırmak, tamam mı? Ama siz akıllı çocuklar olduğunuz için kafanızı...
Sensin kahraman, haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Gezdik tilkiyi sezdik, duyuyoruz şimdi keyfimiz kaçma. Yanlış var.
Bunları yavaş yavaş kıracaksınız. Hadi kızım, hadi. Şeyi bize gösterin, olur mu?
Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Eğleniyor muyuz? Evet. Neler buldunuz? Altın
Uymaz. Haydi Rafadan, gel geç buradan.
Onları tabağa koy. Tabağa koy.
Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan.
Oğlum, oğlum bana bak.
Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar.
Ben Zeynep Miray Ergün. Ee, biz burada kazı çalışmaları yaptık. İlk başta oyunlar oynadık. Buraya gelip e, iç, e, kazılar yaptık.
Ee, burada dinozorlar çıkarttık. İskeletlerin içinden altınlar bulduk. Kavanozların içinden altınlar çıktı. Onları bulduk. Ee, kazı, kazı yapıp onları tekrar çocuklara şey yaptık. Açtırdık. Ee, dinozorları bulduk toprağın altından. Ee, mozaikler yaptık. O şekilde.
Benim adım Muhammed Baver. Çok güzeldi. Yani çok eğlenceliydi. Bir şey vardı, düz bir şey. Aldım bir şey, kırdım kırdım kırdım. İçinden eşyalar çıktı. Dinozor işte şeyler, bundan da aldım. Sonra eşyalardım.
Adım Servan Adar Temel. E, böyle e, taş taş kırdım. İçinden böyle dinozor taşlar, e, kum kazdım. Böyle altın falan çıktı. Böyle inceledim, böyle böyle baktım. Yani çok eğlendim burada.
Benim adım Zeynep Eslem Görgün. Ee, burada şey çok eğlendik. Taş kırdık, sonra dinozor bulduk. Mozaik de yaptık. Çok eğlendim ben burada. Sayın e, Sayın Ba- e, Belediye Başkanı Zeynep Zeynel Abidin Beyazgül'e de çok teşekkür ediyorum.
İsmim Gizem. Taşı kırarken hiçbir şey çıkmadı. Altın çıkardım. Merhaba, benim ismim Azra Rişvanlı. Bugün buraya geldik. Taş kırdık, hazine bulduk. İşte oyun oynadık.
Furkan Çerçi, Şanlıurfa'da mali müşavir olarak görev yapıyorum. Ee, bu akşam e, Büyükşehir Belediye'mizin Şanlıurfa'nın e, nadide mekanlarından olan Kızılkoyun e, mecrasında genç çocuklarımız için e, düzenlemiş olduğu etkinlikten dolayı çok müteşekkiriz. E, bu etkinliklerin sayısının gitgide artması bizi çok mutlu ediyor. E, bu etkinlikte emeği geçen e, Büyükşehir ailesini takdir ediyorum. E, buradan Zeynel Abidin Başkanımıza da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletiyoruz.
Selahattin Ergün. Ee, Şanlıurfa arkeolojik açıdan gerçekten çok zengin bir şehir. Ee, gerek Neolitik dönemler olsun, gerekse Neolitik dönem sonrası olsun, e, çok zengin arkeolojik e, buluntulara sahip. E, Türkiye'nin sayılı müzesine e, sahip. E, çok zengin eserleri olan bir müzesi var. E, Büyükşehir Belediyesi de bu şekilde bir etkinlik yapmış çocuklara arkeolojiyi sevdirme açısından. E, getirdik, çocukları çok eğleniyorlar. Güzel bir etkinlik olmuş. Teşekkürler yetkililere.
Etkinliği güzel buldum. Zeynel Abidin Beyazgül Bey'e çok teşekkür ederim. Çocuklar hem eğlendiler hem de tarihi öğrendiler. Çok güzel bir vakit geçirdiler. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.